Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yaklaşık üç haftadır sağlık problemleri yaşadığım için video paylaşamadım. Öksürük sebebiyle ses kaydı almakta güçlük çektiğim için videolar biraz gecikti. Bu yüzden kusura bakmayın. Bu süreçte Ramazan ayına da girdik. Hepimizin Ramazan ayı mübarek olsun. Allah tutmuş olduğumuz tüm oruçları kabul etsin inşallah. Kaldığımız yerden farklı bir içerik ile devam ediyoruz. Bu bölümde elli won'u sadece sandık açarak ikiye katlamaya çalışacağız. Minimum beş won bütçe kalana kadar bunu deneyeceğiz. Baktık başaramıyoruz. Nasipse videoyu bitireceğiz. Sizlerin ilgi alakasına göre de bu tarz videolara devam edeceğim. O zaman videomuza geçebiliriz. Evet, şöyle temiz bir şekilde elli won aldım yan çarımızdan. elli won'un bir beş won'unu şimdilik yanga çevireceğim. Evet, C bire girişimizi yaptık. Öncelikle pazardan şöyle alev fiyatlarına bakacağım. İlk etapta iki yüz tane ejderha bekçisi sandığı açmayı düşünüyorum. Tabi alev piyasasına göre diyecektim. Hmm, piyasa bence gayet güzel ya. Evet, söylediğim gibi ejderha bekçisi sandığı açmakla başlayabiliriz işe. Bakalım bunların iki yüzlüleri ne kadar? kırk bir buçuk. Valla buradan bir elli won'a ulaşırsak çok güzel olabilir. Şöyle bir iki yüz de aldım bakalım. Farklı bir C'ye geçeceğim. Daha rahat olacağını düşünüyorum. Aşağı yukarı açık olan üç envanterim var. dört won dört yüz elli emimiz var bu arada. Yani toplamda sekiz buçuk won paramız var. Bakalım bu iki yüz sandığı açtığımızda kaç won'a ulaşacağız? Sandığı kırk bir buçuk won'a aldık. Bunu geçmemiz lazım. Hadi bakalım, bir besmillah çektik. Şöyle açmaya başladım ben bunları. Yaklaşık, yaklaşık değil de on dört sandıkta bu arada ilk alevi elde ettik. Şunu şöyle arka taraflara saklamak istiyorum. Devam edelim bakalım açmaya. Evet, envanterimizde yer kalmadı. Şöyle bakalım, ilk etapta beş tane alev çıkarmışız ya. Sanki güzel gidiyoruz gibi. Ben şu ıvır zıvırları bir satıp geleyim. Evet, şimdilik envanterimizi bayağı bir temizledim. yüz yirmi altı tane sandığımız kalmış. Açmaya devam ediyorum. Bakalım bu kez açıldığımda kaç tane alev verecek. Maksimum yanga ulaştın dedi. Hemen şunu bir won'a çevirelim. on dokuz won oluyor mu? Yok. Ucundan kaçırıyoruz herhalde. on sekiz ile devam edelim bakalım. Evet, açıyoruz abi. Yaklaşık bir elli beş altmış tane daha sandık açtık. Bakalım kaç tane alev vermiş bu turda. Bir tane vermiş. Tamam, sağlık olsun. Yine ben şu ıvır zıvırları satıp hemen geleceğim. Evet, aşağı yukarı iki buçuk envanter bir boşluk oluşturduk. Açmaya devam ediyorum. altmış sekiz sandığımız kaldı. Bakalım inşallah buradan güzel bir kazançla ayrılırız. İlk sandığımızdan zarar yazmaz abi. Evet, yine bir envanter doldu. Bakalım bu partide kaç tane alev çıkmış. Bir tane çıkmış. Ulan ilk partide ne kadar güzel çıkmış öyle ya. Sonrasında gördüğünüz gibi birer birer alev attı. Bakalım son on iki sandık kaldı. Şöyle bir biraz yer boşaltayım. Hemen onları da açalım. Daha sonrasında envanterleri daha düzgün bir şekilde temizlerim ben. Sanırım şimdilik bu kadar yeterli olacaktır. Bir açalım bakalım bu sandıkları da. on iki tane kaldı zaten. Evet, yeterli oldu. Başka da alev alamamışız maalesef. yirmi iki on yedi daha otuz dokuz won olmuş abi toplamda. yedi tane de alevimiz var. bir elli beşten de bunu hesaplasak on seksen beş yapar. Yani bu sayede yine aldığımız, yani sandığı aldığımız fiyata ulaşmış olduk. Bir şey fark etmedi yani, ne kar var ne zarar var şu anda. Tabii şu artı basmalar para ediyorsa eğer bunları da satmayı düşünüyorum. Bakalım oradan iki üç won kar elde edersek bizim yararımıza olur. Ben şu envanteri bir temizleyip geliyorum. Evet, envanterimizi temizledim. Şöyle işe yarayabilecek eşyaları da arka sayfaya koydum. Şimdi hemen şu üstümüzdeki yankla sandık almayı düşünüyorum. Bunu won'a çevirmeyeceğim. Hemen bir C bire geçişimizi yapalım. Oyunda biliyorsunuz ki yani itemleri basarken tanrıların meyvesi istiyor. Bunlar da şu an gördüğüm kadarıyla oldukça pahalı fiyatlara satılabiliyor. Çok da fazla yok gördüğünüz gibi piyasada. Bunu da bilen arkadaşlar vardır. üç tane sandıktan çıkar. Nemere sandığı, Bagjanamı, Jotun, Tyrum sandığı. Şöyle bir Nemere sandıklarının fiyatlarını kontrol edeceğim. Evet, üç açımlılar yirmi M'den başlıyor. Ben bence şöyle bir şey yapalım diyorum. on tane Nemere sandığı, on tane Bagja, on tane de Jotun sandığı alalım diyorum. Hmm, bunlar da fake'miş. Şuradan devam edelim bakalım. Evet, bunu alabiliyoruz. Şuradan ben bir on tane çekip geliyorum hemen. Evet, on tane aldık. Aşağı yukarı yirmi M'den hesaplayacağım ben bunları. iki wonluk sandık aldık. Şöyle Bagjanamı sandığı dedik, bakalım bu ne kadarmış. Fake değilse bunlar daha ucuz duruyor. Bakalım bunda da bir nasibimizi deneyeceğiz. Şöyle bir tane daha aldığımda burası da ona tamamlanmış oldu. Bunu da bir buçuk won'dan hesaplayalım on tanesini. Geriye Jotun sandığı kaldı. Bakalım bunların fiyatları neymiş. Hmm, Jotunlar da yirmi yedi buçuk. Sanırım piyasada çok olmadığından böyle yirmi yedi buçuklara kadar çıkmış. Bu da normalde daha uygun olması lazım ama ben yine de bir on tane çekeceğim bundan. Son bir tane daha aldığımızda toplamda on tane Jotun sandığı elde etmiş olduk. Şuranın toplam maliyetini bir hesaplayalım hemen. Nemere sandıklarını yirmi M'den almıştık. Burası iki won. bir buçuk won'dan Bagjanov sandıklarını aldık. üç buçuk won oldu. Bunlar da yirmi yedi M'de, iki nokta yedi won da buraya gitti. Toplamda altı nokta iki won gibi bir maliyetimiz olmuş burada. Bakalım ne kadar bir kazanç getirecek bize. Şimdi hemen farklı bir J'ye geçelim. Şu sandıkların da açılımlarını yapalım. Bu sandıkları da hepsinden birer tane olacak şekilde açmayı düşünüyorum. Baştan bir başlayalım bakalım. Haydi bismillah. İnşallah yüzümüzü güldürecek senaryolar olur. Şöyle Bagja sandığına geçelim. Düzgün bir şey vermedi. Geçit bileti, altın kumaş, bronz kenet. Nemere'den devam ediyorum. Tanrıçanın gözyaşı falan hiç işe yarar bir şey yok. Pardon, aşağı atlamışız. Şuradan bagcı açtım. Beyaz boya. Bunlar para ediyor mu bilmiyorum ama şimdilik şöyle bir köşede kalsın bakalım. Geçit biletini de koyalım şöyle. Devam edelim bakalım Nemere sandığından. Kırmızı kumaş falan. İki tane tanrıların meyvesi aldığımızda aşağı yukarı beş won gibi bir kazancımız olacak buradan. Bakalım nasip kısmet. Devam ediyorum kaldığım yerden. Henüz daha düzgün bir şey göremedik. Leylak, cennet, çelik plaka, safir, yank falan yok abi. Düzgün bir şey göremiyoruz. Böyle bir geçit bileti, titan dioksit falan verdi. Tabi eski değeri yok bu titan dioksitin. Değerli olsaydı şu an bir buçuk iki won gibi bir kazancımız vardı. Devam edelim bakalım şöyle Nemere sandığından. Bagci'ye geçtik. Jotun'a geçtik. Yok abi. Bu kez Jotun'dan başlayacağım. Tam tersinden bakalım. Yok. Devam ediyoruz. Ulan bir tane tanrıların meyvesi verse, hani hiç zararımız olmasa çok güzel olabilir. Belki de verir ya, daha altı sandığımız var. Bakalım. Mitril, zümrüt işleme falan filan. Yok abi, vermeyecek gibi. Artık son sandıklar. Birer tane kaldı hepsinden. Ametist küpe, aslan ağzı, çelik plaka, zümrüt işleme, bakır plaka, şeytan boynuzu zırh, titan dioksit, leylak. Maalesef güzel bir zarar yazdı buradan bize. Sanırım işe yarar bir şey yok gibi. Şunlara bakalım, ortalamalı falan filan hiçbir şey yok. Hemen güzel bir envanter temizliği yapıp geliyorum. Buradan güzel bir zarar elde ettik.
Evet, envanterimizi cillop gibi yaptık. Şimdi bir C'ye değiştirelim. Açacak sandık bulalım. Ee, az çok çıkanların piyasasına baktım da bizim neredeyse altı ona yakın bir zararımız var. beş nokta sekiz won gibi bir zarar diyebiliriz. Şu yangı bir harcayalım bakalım. Zaten gelen eşyalarda bir pazar kurduğumuzda tam zararımızı çıkarırız. Şimdi ben açılabilecek sandıklara bakıyorum. Yakut küpeler yaklaşık altmış beş M'den başlıyor fiyatları. Zümrüt küpelerde bir buçuk ona yakın diyebiliriz. Pazarda karanlık sandıkları yüz tanesi bir yetmiş beş abi. Tanesi bir M yedi yüz elli K'ya geliyor. Gayet uygun olduğunu düşündüm. Yani yüz taneden zaten bir yakut bir zümrüt çıkarsak sandığın parası çıkıyor. Fazlası da bize kazanç yazacaktır. Şöyle satın aldım bakalım bir yüz tane. Bu kez farklı bir C'ye geldim. C ikiden açacağım bakalım. Ben diyorum ki bunu üçüncü sayfaya koyalım. Hepsine bir anda tıklayalım bakalım. Daha sonrasında birinci, ikinci envantere beraber kontrol edelim. Şöyle ben açmaya başladım. Hatta şu yazıları da kapatalım. Evet, hepsini açıyorum şimdi. Bakalım sonucunda ne elde ediyoruz. Ulan hemen envanteri doldurdu. Şunları bir yere atayım bakayım. Devam edeyim açmaya. Son bir tane daha. Evet, bunu da açtık bakalım. Vallahi iki tane zümrüt bekliyorum abi buradan. Bakalım nasip kısmet artık. Şöyle bir ikinci envanterden başlayalım. Ne gelmiş ulan? Bir tane zümrüt bileklik gelmiş. Bu sanırım para etmiyor. Safir küpe gelmiş. Hmm. Safir küpeler ediyor sanırım ya. Bilmiyorum ama bir bakacağım buna. Başka da işe yarar bir parça yok gibi. Maalesef bunlar da artı altı artı yedi. Belki bir nevi bunlar da para edebilir. Evet abi, hadi bakalım. En azından bir tane zümrüt küpe bekliyoruz. Birinci envantere geçtim. Ulan bu ne, her yer çorba olmuş. Düzgün bir şey yok ya. Yok abi, maalesef bu sandık zarar yazdı bize. Bu sandıktan da zarar ettik maşallah. Mamalar aşırı ucuz bu arada. Yani bir em için bekletmeyeceğim bunları. Bilezikler para ediyor. Şu diğer ıvır zıvırları satıp geleyim ben. Envanteri temizledim aynı şekilde. İşe yarayabilecek şeyleri buraya ekledim. Bir bakalım kar zarar ne olmuş buradan. Çıkan malzemelere az çok baktım. bir nokta iki won gibi bir zararımız olmuş buradan da. Sağlık olsun abi. İnşallah toparlayacağız bunu. Şimdi ben biraz sandık araştırayım bakalım. Şöyle biraz hidra sandığı açmaya karar verdim. yirmi tane sandık alacağım. Aşağı yukarı bu da altı nokta altı won gibi para tutacak. Şöyle bir toplamaya başlayalım bakalım. İnşallah üç açımlıkları alırız. Tek açımlık çok fazla var. Siz de alırken dikkat edin buna. Şöyle benim yaptığım gibi başlangıç yangını şuraya yazarsanız üç açımlıkları rahatlıkla alabilirsiniz. Sayfa her seferinde buradan yenilenir. Yani bu yanktan itibaren yenilenir. Bunu da söylemiş olalım. Son iki sandığımız kaldı. Bir tane daha çektiğimizde toplamda yirmi sandığa ulaşmış oluyoruz. Bakalım hepsi üç açımlık mı? Hata yapmadık sanırım. Evet, hepsi üç açımlık. Evet abi, yine C ikiye geldim. Bu kez satıcı tarafında açacağım. Artık bir şeylerden kazanç elde etmenin vakti geldi diye düşünüyorum. İnşallah hidra sandıkları yüzümüzü güldürür. Bakalım, bismillah dedik. Şöyle sağ alttan açmaya başlayacağım. Liderin notlarıyla başladık. Güzel bir tane kuşak aldık. Şöyle bir koyalım bakalım. Devam ediyorum. üç tane zihin taşı destesi, inci falan. Mücevher mücevher kutsama kağıdı, zihin taşı, hidranın yüzüğü, süs taşı. Taş sanatı, duygu. İlk beş sandık zarar yazmadı diyebiliriz. Bir tane on emiş kuşak verdi çünkü. Geçit bileti, protein lokması, kutsama. Yok abi, bundan güzel bir şey çıkmadı. Petro koma falan çıkmıyor bu arada ya. Allah Allah, bayağı zarar yazıyor. Güzel maşallah. Beyaz inci, hidranın yüzüğü, rastgele sandığı. Ulan hadi metal alamayacağız gibi. Zaten hiç metal konusunda bir yüzümüz gülmedi şu oyunda. Güzel bir hakim kuşağı daha aldık. Devam edelim.
En azından kuşaktan yüzümüz gülüyor gibi. Bir tane metal verirse, şu kuşaklar da üste geçerse inşallah zararımız yok gibi diye düşünüyorum. Allah Allah, hala bir metal çıkmadı. Ulan bir tane metal elde etsek. Evet, ilk metal aldık, güzel. Güzel, şu an zarar yok diyebiliriz aslında bakarsanız. Devam edeceğim abi, şu dört sandığı da açacağım. Son üç tane kaldı. Parşömen, inci. Parşöyu satar mıyız bilmiyorum ama kalsın köşede bakalım. Devam edelim şöyle zihin taşı, liderin notu, süs taşı. Son üç sandık hiç belli olmaz abi. Buradan çıkabilir bir metal daha. Kutsama kağıdı, dal, liderin notu yok abi, çıkmadı. Eğer bu kuşaklar üste geçerse aşağı yukarı iki buçuk onluk gibi bir kazancımız oluyor diye düşünüyorum. Şimdi onları denemeye gidiyoruz bakalım. Geldik Teobattan'a, kombinasyon dedik. Haydi bakalım, bismillah. Geçti vallahi. Yoksa on dokuz mu geldi? on bir gelmiş. Güzel. Tamam, iki buçuk on kazanç elde ettik buradan. Güzel güzel. Hemen bir envanteri temizleyip geliyorum abi. Şu ıvır zıvırları satacağım. Aşağı yukarı dört won bir yangımız var bu arada. Bunu değerlendirmek istiyorum. Bagca sandıkları bu kadar uygunken aslında bunlardan tanrıların meyvesi çıkartmayı deneyebiliriz. Çok da fazla yok pazarda bu arada. Şöyle çekebildiğimiz kadarınca üçlü kurulmuş olanların hepsini satın alacağım. Nemere sandığı da uygun aslında ama Bagca daha bir uygun geldi gözüme. Bakalım, amacımız tanrıların meyvesi çıkarmak. Çıkacak olan bu sandıktan da çıkar, Nemere'den de çıkar, hepsinden çıkar diye düşünerekten en uygun hangisiyse onu çekmeye karar verdim. Son on tane falan alabileceğiz sanırım. Güzel, en azından pazarda stokları bitiriyoruz. Belki bu sayede Jotun Farmı biraz değerlenebilir. Son bir tane daha aldığımda sanırım toplamda yirmi sandık mı oluyor? yirmi beş mi oluyor? Güzel, yirmi beş tane sandık çektik. Nemere sandığı çekseydik yirmi tane çekebilecektik. Bundan yirmi beş tane alabildik. Güzel, bir C'ye değiştirelim bakalım. Bu kez C üçteyiz bakalım. Depocunun sağ tarafına, sağ koluna doğru yanaştık. yirmi beş tane bagaj sandığı açacağız. Buraya yaklaşık dört won harcadık. İnşallah bu kez yüzümüzü güldürecek senaryolar olur. Sol baştan başlıyorum bakalım. İlk etapta kötü eşyalar çıktı. Devam ediyorum şöyle sağ taraftan. Biraz hızlı açacağım bu arada. Belki de hızlı açmaktadır abi olay. Şu beşliği de bir hızlı açalım. Sonrasını yavaş gideceğim. Ama hala gözle görülür bir sonuç yok abi. Bundan sonrasını şöyle <laughs> yavaş devam edelim. Tanrıların meyvesinin drop'u gerçekten çok azmış ya. Baksanıza çıkmadı hala. Bir tane titan dioksit çıktı. Bir tane de mavi boya çıktı. Bunların değeri var mı bilmiyorum ama mavi boyanın. Bir tane tanrıların meyvesi çıkarırsak zararımız olmayacak ama pek de çıkacak gibi durmuyor ya. Evet. Zen fasulye bile verdi ama gel gelelim ki tanrıların meyvesini göremiyorum abi. Yok, çıkmadı. Hemen hızlısından bir envanter temizliği yapıyoruz. Bir daha bakacağız, sandığı açmayacağım bu arada. Mavi boyaların falan e, değeri var mı diye bakmaya geldim ama yok abi. Maalesef mavi boyalar para değil. Biraz da radyatör sandığı deneyelim dedim. Bunlar da yaklaşık yedi M'den satılıyor. on tane satın alacağım ve yangımız kalmamış. Biraz yank bozduralım madem. Şimdilik iki won kadar bir yank çevirdim. Sanırım yeterli olacaktır. Satın almaya devam ediyorum. Evet, toplamda on tane elde ettik. Bunları da olduğum yerde direkt C birde açmayı düşünüyorum. Bakalım. İlkten altın kenetle başladık. Kesim örneği zümrüt falan. Şöyle bir hızlısından açalım şunları da. Vallahi bir alev görürsek çok güzel olur. Ya da bir pet kitabı sandığı en azından. Ulan hadi. Yok abi, karanlığın sandığı zümrüt de vermedi. Yok, zarar yazdı direkt. Direkt yetmiş em zarar abi burası. Külliyen zarar yani, tertemiz. Şu envanteri bir temizleyeyim geleyim hemen.
Şöyle baktığımızda karbon fiber fiyatları kırk dört M'den başlıyor. Eğer deniz kızı sandıkları uygunsa ki yakın zamanda bayağı bir ucuzlamıştı. Biraz bir deniz kızı sandığı açmayı düşünüyorum. Evet, iki yüz tanesi bir won abi, bedava. Tabi anahtar da uygunsa bunun gibi. Şöyle bir iki yüz tane deniz kızı sandığı çekelim bakalım. Hmm, deniz kızı sandığı anahtarı daha pahalı <laughs> sandığa göre. Ben hemen şuradan iki yüz tane anahtarı ayarlayıp geliyorum. Evet, son olarak şöyle on beş tane de anahtar alıyorum. Burayı iki yüze tamamladık. üç tane de fazlası var, önemli değil. Hemen uygun bir C'ye bulalım. Sandıklarımızı açmaya başlayalım. Deniz kızı sandığı karbon fiber olta malzemeleri attığı için şöyle balıkçıya geldim. Burada açacağım sandıkları abi. Hemen yanına duralım. Yine her zaman gibi sağ omzuna abi yanaştım. Evet, burayı hızlandırmış bir şekilde açıyorum şimdi. Bakalım, umarım güzel bir şekilde karbon fiber elde ederiz diyelim. Güzel bir tane karbon fiberle başladık. Evet, artık sonlara doğru geldik. Son beş tane anahtarımız, sandığımız kaldı. Sonuncuda da yank verdi. on beş tane karbon fiber elde ettik bu arada. Bir tane de pet kitabı sandığı elde ettik. Bu sanırım ticareti yok. Ha, varmış. E güzel, bunu satarız. Kordrakonisleri falan açalım. Onun dışında değerli diyebileceğimiz belki bunları satarız. on dokuz tane de taş sanatı kitabı çıkmış. Çok güzel. Şu değersiz olan eşyaları bir satalım hemen. Şundan bakalım neler çıkıyor. Yok, işe yarar bir şey yok abi bunda da. Yaklaşık otuz sekiz otuz dokuz M'den anahtarları aldık bu arada. Böyle bir hesap yapalım hemen. otuz sekiz buçuk çarpı iki yüz yapacağım. Aşağı yukarı sekiz won anahtarları harcadık. bir won da sandıklara gitti. Toplamda dokuz won harcamışız. Karbon fiberleri kırk dört M'den sattığımızda altı buçuk won gibi bir para yapıyor. Pet kitabı sandığı da sanırım altmış M falan. yedi nokta iki won diyebiliriz. Yine zarar ettik abi. <laughs> Neyse, bunlar kenarda kalsın bakalım. Ben yine elimdeki yangın hepsini harcayıp daha sonrasında pazar kurmayı düşünüyorum. Şu ıvır zıvırları şöyle arkaya koyalım. Bir beş won bozdurdum. Hidra sandığı almayı düşünüyorum abi. Biliyorsunuz Hidra'dan yüzümüz gülmüştü. Belki yine öyle bir şey olur diyerekten biraz Hidra sandığı satın alacağım. Yaklaşık beş wonluk bir Hidra sandığı almayı düşünüyorum. Şöyle zaten envanterimizde beş buçuk won gibi bir para vardı. Yeterli yangın yok diyene kadar çekeceğim. Evet, üzerimizdeki yang bitti. Şöyle on beş on altı tane sandık olmuş. Hemen bir C'ye atalım. Sandıklarımızı açmaya başlayalım. Bu kez C beş birinci köyde atacağım abi. Şöyle niyetli vatandaşın yanında. Bizler de niyetli bir şekilde şurada sandıklarımızı açalım bakalım. Toplamda on altı sandığımız var biliyorsunuz. Haydi bakalım, bismillah deyip şu tek başına kalan sandıkla başlıyorum. Hidra'nın yüzüğü kutsama kem gözle başladık. Acaba ilk sandıktan direkt metalle başlayan var mıdır bilmiyorum ama neyse, şöyle sağ taraftan devam edelim. Taş sanatı, süs taşı, taş, taş sanatı. Ulan bu taş sanatlarını bir won'dan atabilir miyiz acaba? Alıcı bulabilir miyiz? Bilmiyorum ama neyse. Abi ilk beşliden maalesef iki tane kötü ruh alabildik. Devam edelim ikinci beşliğe. Sona kalan beşliği hızlı bir şekilde açmayı düşünüyorum. Bunları böyle yavaş yavaş devam edelim bakalım. Hala hatırı sayılır bir şey göremedik. Evet, hakim kuşağı verdi bir tane. Hadi bakalım, burayı çok hızlı bir şekilde açacağım. İnşallah güzel bir şey gelir. Haydi bakalım. Ne verdi abi? Metal varsa da göremedim bu arada. Metalde de parlayan bir şey yok maalesef. Güzel bir zarar elde ettik. Güzel. Şöyle bir envanterimizi temizleyelim. Geliyorum hemen.
Evet abi, aklımda son bir şey daha var. Bunun da açılımını yapacağım ve paramı tamamen bitireceğim. Daha sonrasında güzel bir pazar kurarız. Parıltılı istiridye almayı düşünüyorum. yüz tanesi beş buçuk won. Hemen bir yank bozduralım. yüz tane parıltılı istiridye açalım bakalım bundan beyaz inci elde edebileceğiz mi? Şöyle parıltılı beyaz inci fiyatlarını da göstereyim bu arada size. dört won altmış beşe hatta dört seksen beşten falan başlıyor diyebiliriz. Bunlar yakında gider. Neredeyse bir tane elde etsek yüz tane parıltılı istiridyenin parası çıkıyor diyebiliriz. İki tane çıktığında da aşağı yukarı dört won gibi falan bir kazancımız oluyor. Şöyle bir yüz tane çekelim bakalım. Umarım fake değildir. Evet, değil abi. Geriye kalan yankla da Hidra sandığı falan filan bir şeylerle tamamlayalım diye düşündüm. Bir tane Hidra sandığı, bir tane de Nemere sandığı alacağım. Evet, böylelikle artık paramızı bitirmiş olduk. Hemen bir C'ye atalım bakalım. Bu kez C dörde geldim. C dörtte şöyle köşeye geçelim. Bineğimizden inelim bakalım. İlk olarak Nemere sandığı ile başlayacağım. Gizemli ışık, Tanrıçanın gözyaşı, çöp oldu bu sandık maalesef. Hidra sandığından devam edelim. Kem göz mücevheri, protein lokması, duygu çantası. Bu da zarar yazdı. Evet, asıl olay istiridye abi. Bakalım şöyle sohbet satırını gizleyeceğim. Arka sayfada açacağım. Bakalım ön sayfaya geldiğimizde ne elde ediyoruz, tamam mı? Açıyoruz bakalım. Hatta bir ilk elliye geldiğimde ne elde ettiğimize bir bakalım diye düşünüyorum. Şöyle gelelim bakalım. Ulan bir kırmızı bir mavi. Beyaz verir mi ki geriye kalan elli tane de? Bakalım, nasip işi. Açalım şöyle serisinden. Belki iki tane beyaz bile verebilir yani. Bu işler nasip biliyorsunuz. Haydi bakalım, bismillah. Bir tane verdi ya. Aşağı yukarıda bunların hepsini sattığımda bir on gibi bir zarar oluyor. Neyse. En azından bir tane beyaz inci verdi sağ olsun. Evet, artık bir pazar kurmanın vakti geldi. Bir tane oynamış kuşağımız da böyle kalmış. Onu hallederiz. Hemen bir C'ye atalım. Pazarımızı kuralım bakalım. Bu tarz içerikler için premium pazar açmıştım biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde. Şimdilik şu üç günlüğü indirebiliriz. Yetmezse diğerlerinden devam ederiz abi. Hemen aktif edelim premium pazarımızı. Hazine avcısı olalım. Evet abi, cehennemi hatırlatması adına da şunu cehennem koydum. Pazarın ismini de elli won'u ikiye katlama challenge diyelim abi. Bakalım oluyor mu? Oluyor herhalde. Şimdi şöyle pazar oluşturmak için mavi inci attım. Evet, pazarımızı yerleştirdik. Hemen şöyle müsait bir alanda köşeye yaklaşalım. Sırtımızı duvara verelim. Diğer eşyaları hemen pazara kurup geliyorum. Evet, hemen hemen her şeyi pazara yerleştirdim. Envanterimizi temizledik diyebiliriz. Metali kuramıyoruz zaten. Bir de pet kitabı sandığımız var. Bunu kurabiliyoruz ama açmayı tercih ediyorum. Bakalım belki bir canavar falan çıkarsa on beş won ediyor abi. Kat kat daha güzel bir fiyata satarız diye düşündüm. Tıkladım. Yank düşme kitabı çıktı. Yank düşme kitapları da gördüğünüz gibi beş yüz k falan yere atabiliriz bunu. Metali de alttan bağırarak satmaya çalışacağız. Meleği sandığından yedi tane alev çıkarmıştık bu arada. sekiz tane olmuş. Sandığın bir tanesinden ejderha alevi atmış ama hangisinden inanın bilmiyorum. Şöyle elde ettiğimiz malzemeleri pazara yerleştirdim. Üzerinden hızlı bir şekilde geçiyorum. Bunları zaten tek bir fiyattan kurduğumuz için birer birer göstersem yeterli olacaktır. Evet, ıvır zıvır ne varsa her şeyi kurduk abi. Evet, şöyle kaba taslak bir hesap yaptım. Aşağı yukarı otuz üç won gibi bir kazanç elde etmişiz buradan. Bir tane de metalimiz var. altı won'dan da bunu sattığımızda otuz dokuz won yapacak. Yani on bir won gibi bir zararımız var şu an toplamda. Pazarımızı aktif ettik bakalım. Bunlar satılsın. Yeni sandıklarımızı açmaya devam edeceğiz. Şu metali de alttan satmaya çalışalım.
Aradan yaklaşık yirmi dört saat geçti. Pazarımızda satışlar var ama onun öncesinde bir tane metal satacağım. altı won'dan alıyormuş arkadaşımız. Evet, şöyle sattık, teslim ettik kendisine. Teşekkür ederim. altı won burada var. Pazarımızda da satış vardı dediğim gibi. otuz bir won gibi de bir satış olmuş burada. Güzel abi. Şu anda toplamda otuz yedi won gibi bir paramız var. Bununla sandık açmaya devam edeceğiz. Vallahi içimden bir ses yavaş yavaş paralarımız eriyecek diyor ama içimden bir ses de her an çıkabilirmişiz gibi, yani bir güzel bir kazanç elde edebilirmişiz gibi bir his de var. Şöyle piyasaya bakıyorum da ne Bagca sandığı kalmış, ne Jotun sandığı var abi. Bir alınabilecek Nemere sandığı var. Bu da gittikçe fiyatları yükseliyor. Yani şu yirmi dört eme kurulu olanları çeksek daha da yok abi piyasada. Bu sandıklar da artık tanrıların meyvesi için açılacak bir sandık haline geldi. Biliyorsunuz titan dioksit falan yerlere düştü. Tanrıların meyvesi ne kadar olmuş ona bakacağım. Piyasada hiç yok. Gerçek mi lan bu? Piyasada tanrıların meyvesi yok abi gördüğünüz gibi. Eğer biz çıkarırsak valla on won'dan falan atarım gibi duruyor da çıkarabilir miyiz bilmiyorum. Şu Nemere sandıklarının hepsini toplayacağım. Sunucuda gerçekten çok tuhaf bir piyasa var. Biliyorsunuz Ruby sunucularına kayıt oluşturulamadığı için hileler de giriş yapamıyor. İllegal şekilde de olsa hiçbir şekilde kayıt oluşturamıyorlar buraya. Haliyle bu da piyasaya yansıyor gördüğünüz gibi. Evet, sandıkların hepsini çektim. Toplamda yirmi iki tane sandık elde etmişiz. sekiz won gibi bir paramız vardı. beş won'unu harcadık buraya. Bir C'yi değiştirelim. Çok da ileri gitmeden bu bölgede bu sandıkları açacağım şimdi. C ikiden başlayalım bakalım. Vallahi abi içimden bir his iki tane tanrıların meyvesi alacaksın diyor ama bilmiyorum, nasip tabii ki bu işler. Haydi bakalım şöyle başlayalım. Alt taraftan Hakikat kitabıyla başladık. İlk partiden kötü eşyalar çıkıyor. Bunların ortalaması kötü. Devam edelim bakalım. Buna ne gelmiş? dört ortalama. Devam ediyoruz. Çöp çıktı. Maalesef çöplerden devam ediyoruz. Bu ne abi? Buz alevi taşı. İlk defa gördüğümü söylesem. Vallahi ilk defa gördüm şu itemi ya. on iki ortalamalı bir yay çıkmış. Bir tane bilet. Devam ediyoruz şöyle sağ baştan. Devam ederiz. Alttan takip ediyorum. Bakalım. Hadi ulan bir tanrıların meyvesi yaz şurada ya. Çok mu zor ulan? Çok mu zor? Yok abi, son beş sandığa girdik artık. Vallahi iki tane oldu buz alevi taşı. Ne kadar ediyor acaba? Geçit bileti, kin, mutluluk, havalı. Lan titan dioksit bile vermedi ya. Allah Allah. beş won gitti mi şimdi? Bunlar neymiş? yirmi iki ortalama, on iki ortalama falan filan. Evet, yamulduk valla. Benimle birlikte merak edenler vardır. Ee, buz alevi taşı beş M'den falan satılıyor. Şu parıltılı istiridyeyi bu kez de iki yüzle açmaya karar verdim. Böyle bir iki yüz tane parıltılı istiridye alalım bakalım. İstiridyeleri açmadan şöyle beyaz inci fiyatlarına da bakalım. Güzel abi, yine iyi fiyattan gidiyor. üç tane beyaz inci çıkarmamız gerekiyor buradan. Hemen bir C'ye atalım. Evet, hadi bakalım. Bismillah dedik. Şöyle başladık. Pardon, şöyle arka sayfadan açmaya devam edelim. Evet, şöyle bir yüz tane açtık. Bakalım ne var ne yok. Güzel bir tane beyaz inci göstermiş ama yetmez abi, bir tane daha lazım. Çok da iyi bir açım olmuyor gibi. Ne mavi ne kırmızı hiçbir şey çıkarmamış. Olsun, beyaz inci yeterli bizim için. Vallahi üç tane beyaz inci çıkardığında bu arada zararımız olmuyor. Ufak da bir kazancımız oluyor. Haydi bakalım bismillah. iki tane beyaz inci çıkarmış. Aşağı yukarı iki won gibi bir zararımız var. Sağlık olsun, bunları atarız pazara. Şöyle kenarda kalsın bakalım şimdilik. Bir arkadaşımız Nemere sandığı atmış. Çok tuhaf bir fiyat aralığı yazmış bunlara. <laughs> Nedense anlamadım. Böyle bir hepsini çekelim bakalım. Nemere sandığı açılımı daha yapacağım abi. O tanrıların meyvesini artık çıkaracağım ya. Bayağı da var bu arada, üç sayfaya yakın.
Şöyle bir Young Won'a çevirip geleceğim. Yang yetmedi. Toplama işlemine devam ediyoruz bu arada. Aman şu fake'leri almayalım da. Nemere sandığı yirmi beş M'den pahalı değil mi diyenler olacaktır. Vallahi şu anki tanrıların meyvesi kıtlığında bu fiyatlar bence ucuz bile. Abi bir de çıkarabilirsek şu meyveyi. Abi ben won'u hesaplamadan bozdurmuştum. Yeter diye düşünmüştüm ama maşallah kardeşimiz bayağı sandık atmış ya. Son iki sandık kaldı. Birini çektik. Şunu da alalım. Köye gidelim. Köyde açacağım bu sefer. Hatta abi biz buralara da sığamadık. Direkt Soğan Dağı'na gidelim ya. Nemere'nin giriş yapıldığı yere. Soğan Dağı'na ışınlanınca oyundan attı. Şimdi tekrar bir bağlandım. C birdeyiz bu arada. Şöyle köprünün sağ köşesine geçelim. Kıyıya gelelim. Burada açalım bakalım. Sonuç ne olacak? Haydi bakalım bismillah. Bu sefer sağ taraftan şöyle köşeden başlıyorum. İsimler kapalı. Karanlığın sandığıyla başladık. Sohbet satırını kapatmıştık. Onu da açalım. Devam ediyoruz. Siyah çelik, mutluluk yelpazesi. Yavaş yavaş gideceğim. Titan dioksit attı bir tane. Değerli olsa bile ne güzel olurdu. Tanrıların meyvesi yazısını görene kadar devam. Bir tane daha titan dioksit attı. Normal piyasasında olsa gerçekten çok bereketli bir açım oluyordu bu arada ama maalesef piyasası çok kötü derken tanrıların meyvesi. Şöyle bir tane aldık abi şükür. Valla bu sandıkları alırken içimden bir iki tane tanrıların meyvesi alacaksın diyordu ama bu arada kaç sandık aldık, ne kadar para harcadık ona da bir bakalım. otuz altı sandık almışız. otuz altı sandığı yirmi beşe çarptığımızda dokuz won gibi masrafımız var şuraya. Şöyle devam edelim bakalım. Hakikat kitabı, mavi boya, havalı çelik, titan dioksit, ışınlanma yüzüğü. Ulan bir tane daha titan dioksit falan verdi ya. Bir de değerli olsa var ya, çok harbiden dediğim gibi bereketli bir açım oluyordu. Böyle devam ediyorum sağ köşeden. Ustanın ilhamı, Şahin falan, mücevher kanapı, altın kumaş, kaplan kalkanı, ustanın karizması derken devam ediyoruz. Karanlığın sandığı iki tane oldu. Üç tane oldu abi karanlığın sandığı. Hırsızın eldiveni atıyor muydu ya bundan? iki saatlik olandan atıyormuş. Vay be, bilmiyordum. Bir tane daha titan dioksit. Abi titan dioksit on M ya. Tanrıların meyvesi lazım. Lütfen rica ediyoruz. Gri boya falan filan. Bir tane daha meyve ver koçum hadi. Artık son dört sandık. Abi her halükarda zarar yazıyor şu sandıklar ya. Yok, açılacak sandık değil. Vermedi. Karanlığın sandığından zümrüt falan çıkar mı? Yok, o da çıkmadı. Bir tane yedi bilezikle küpe aldık. Şöyle bakalım ortalamalı güzel bir şeyler var mı? Maalesef düzgün ortalamalı bir şeyler de yok. Titan dioksitlerin eski fiyatta olduğunu düşünseydik, örneğin bir buçuk won deseydik altı won burası ederdi. Bir de tanrıların meyvesi altı won desek on iki won gibi bir açılım olurdu. Güzel olurdu ama maalesef abi eski piyasa olmadığı için hiç de kıymetli değil. Açmaya değmez açıkçası. Diğer eşyalar da şöyle bakıyorum, hepsi çel çöp. Bunların hepsi satılacak şimdi. Piyasada hiç tanrıların meyvesi olmadığı için bunu yedi won'dan kurmayı planlıyorum. Şu geriye kalan ıvır zıvırlarda bir won etse sekiz won, bir won gibi bir zararımız oldu buradan. Şimdi şu üzerimdeki won'un hepsini yanga çevireceğim ve biraz daha hidra sandığı açacağım. Ulan ya batacağız ya çıkacağız. Evet, artık son iki tane sandık alabileceğiz. Şöyle bir tane daha çektiğimizde tamamdır abi burası. on, yirmi, otuz, otuz üç tane sandık toplamışız. Hemen bir C'ye atalım bakalım. Bu kez C altı ikinci köye geldim. İçime öyle bir his geldi abi. Burada açabileceğimizi düşündüm. Şöyle sağ baştan başlıyoruz bakalım. Bismillah dedik. Beyaz inci protein lokması. Güneş özütüyle başladık abi.
Artık son sandık. Bunu da vermiyor değil mi? Yok. Ne oldu abi? Bir anda on bir won uçtu gitti. sekiz kötü ruh. Başka ne var işe yarar? <laughs> Kutsama kağıtları bundan mı çıktı ya? Allah razı olsun. Ulan biz elli won'u ikiye katlayalım derken oyun bizi ikiye katlıyor ya. Valla ne diyeyim, şunları bir satalım bakalım pazara. Neyse abi, üzülmeye gerek yok. Elbet toparlarız bir yerlerden. Şöyle şu satılacak eşyaları da satalım. Hemen bir pazara gideyim ben. Envanterimizde satılabilecek tüm eşyaları pazara yerleştirdim. Şöyle göstereyim hemen serisinden. E, şunlar da dünden kalan eşyalardı. Burada aşağı yukarı yirmi wonluk bir eşya kaldı. Valla elli won'dan otuz won gibi bir zararımız var şu an. Bunun hepsi satılsın. yirmi won'a bir sandık daha alacağım. Aklımda bir sandık var. Artık o sandıkla ya çıkacağız ya batacağız. Bakalım. Nasip kısmet abi. Evet, şimdi oyuna tekrar girdim. Pazarımızda da satışlar var. Artık son bir sandık açacağımı söylemiştim. Şöyle bir yangı üzerimize alalım bakalım. Şimdi öyle bir sandık açılımı yapmam lazım ki ya bizi tam batırsın ya da tamamen çıkarsın abi bu işin içinden. Ee, silah taşları biliyorsunuz artılılar özellikle on beş tanesi kırk iki won'dan satılıyor. Bunun bir de artısız olanları var. Bunun da on beşlileri otuz beş won gibi fiyatlara satılıyor. Az çok ne yapacağımı anlamışsınızdır zaten. üç tane Alastor sandığı alabiliyorum sanırım üzerimdeki parayla. Ee, ağır Alastor sandığı açacağım bu arada. Bundan silah falan çıkıyor. Belki bakarsınız şöyle dört iki dört bir yelpaze hançer bir şeyler yakalarız. Bir anda elli won'u yüze katladık gibisinden bir başlık atarız bu videoya. Şöyle ben bir üç tane alayım bakalım. İnşallah güzel bir açılım olur. Buradan bir ümidim var. Artık ya çıkacağız ya batacağız dediğim gibi. Şu C birin laglı ortamından bir kurtulalım bakalım. Şöyle birinci köye, bizim genelde artı bastığımız bir bölge burası. Oraya geldim. üç tane Alastor sandığımız var. Bir on beşli yılan taşı artılı bile atsa neredeyse başlangıçtaki paraya döneceğiz. Bakalım bu işler nasip işleri tabii ki. Şöyle bismillah deyip sağdan başladım açmaya. Geçit bileti verdi sağ olsun. Şöyle soldakini açalım. Gök ejderhası zırhı. Geç koçum köşeye. Artık son sandığımız, bakalım nasibimizde ne çıkıyor. Eldiven taşı verdi. <laughs> Şu an artık üzerimizde iki won kaldı. Diğer eşyalarda da mesela kuşağı won'a çeviremiyoruz. Yani beş won'a ulaşamayız. Biliyorsunuz beş won'un altına düştüğümde artık ilerlemeyeceğimi söylemiştim. Koymuş olduğum limitte videoyu gereksiz uzatmamak adınaydı. Umarım izlerken eğlendiğiniz, keyif aldığınız güzel bir video olmuştur. Bu videoya gelen ilgi, alaka ve beğeniye göre de bu serinin bir de simya ile olan versiyonunu çekmek istiyorum. Oyun içerisinde bütçemiz olduğu sürece bu tarz içerikler devam edecek. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.